Biz unutmuşuz almayı.
Olay akşam saatlerinde burada gerçekleşti. Tam burada manevrayı uyguladım çocuğa ve buraya şekerini düşürdü. Düşürdükten sonra da dışarı attım. Bu şekilde oldu. Akşam saatlerine hanımefendiyle bir çocuk geldi. Ekmeğini verdiğim sırada kadın bir su istedi benden. Suyu verdim. Suyunu çocuğuna içirdi. İçirdikten sonra ben ekmeğini veriyordum o sırada. Kadın şüphe şüphe hani hızlı hızlı hareket etmeye başladı. Ve çocuğun boğulduğunu gördüm bir an. Nefes alamadığını gördüm. O sırada diğer taraftan dolanarak çocuğa yanına gittim. Heimlich manevrasıyla çocuğu hayatta tutmaya çalıştım ve başardım. Çok şükür. Şeker kaçmış boğazına. O düştü. Onu çıkardı. Çıkardıktan sonra da bu şekilde gelişti yani. Herhangi bir eğitimini almadım ama gördüm tabii ki de. Videolarına falan bakmıştım daha önce. Bence bütün vatandaşlarımızın bu konuda öğrenmesi gerekiyor. Bunları öğrenmesi gerekiyor, bilmesi gerekiyor bence. Ne olur ne olmaz işime yaramaz demesin kimse. Bence öğrenmeli herkes. Hanımefendi teşekkür ettiğini söyledi. Onun dışında başka bir şey söylemedi.